As long as it's with.
Agalar bir like atıp abone olursanız iftardan sonra gerçekten iyi gider.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir yerden... Aha, ölecek miyiz lan? Bir dakika. Ölmeden bir kurtulalım. Şimdi benim dokuz tane savaşçım var. Zaten bunu az çok yani eski izleyiciler biliyor. Yenilerin de haberi olsun diye söylüyorum. dokuz tane savaşçı, bir tane şamanım bir yerde var. on tane savaşçım da bir yerde var. Şimdi malum artık para kasmamız lazım. Hiçbir şeyimiz kalmadı. O yüzden yavaştan bütün çarları altmış bir veya yapabilirsem de yetmiş beşe kasacağım. Sonra sadece paso E T P yapacağım ve biriken parayla item alıp bekleyeceğim. Neden bekleyeceğim? Geçişler kapandı, siz de biliyorsunuz. Ve benim çarlarımın, ana çarlarımın hepsi maalesef Barbaros'ta kaldı. Yani bununla ilgili bir açıklama bakıyorum forumda. Forumda bununla ilgili bir açıklama maalesef ve maalesef yok. E ne olacak diye bakıyoruz. Yeni sunucu açıldı. üç dört ay içerisinde zaten gelir gelmez muhabbet dönüyordu. Artık hiç gelmez, sunucu doldu diyorlar. Ya bizim çarlarımızın yarısı orada, yarısı burada kaldı. Biz ne yapacağız şimdi? Yani bize bir akıl verilmesi lazım. Bir şey yapmamız lazım. Bilmiyorum yani ne yapacağım, nasıl kurtaracağım. Şimdi diyen olacak, e, aga git o yenisini yap. Çift S T R şaman, çift S T R zihinsel, aynı şekilde kara büyü. Bunların biyologları bitirip yapılması zaten ömür sürer. Ben para yatırmadan oynuyorum zaten, sadece emekle oynadığımızı biliyorsunuz. E böyle bir durumda nasıl yapmamız bekleniliyor ki? O yüzden bekleyelim bakalım. Yani sadece E T P yapıp e, o parayı katlarız veya yeni V S'lik itemler, farmlık itemler alırız. Aynı şekilde bekleriz. Ekstra bir şey yapamayız. Yani yapmak istemiyorum yani. Şimdi tekrar bir savaşçıyız. Tekrar veya bir ne bileyim ninja yap. O ninja'yı işte biyologları tamamla. İtemleri tekrar. İtemlerim de kaldı yani. Hançerim kaldı, örnek veriyorum en basitinden. Şimdi bir hançer artı dokuz, altı yedisi de vardı. Yani kötü de olsa beş altı metinde bir şeydi. Tabii millet sekiz metin artık da bizde beş altı vardı. E ne olacak? otuz otuz beş otuz beş ort civarı üç dört delicili doksan won almıştım. O var. Zırhım on beş ateşliydi. O var. Kaskım aynı şekilde, küpem aynı şekilde, berserkerli, canavarlı, talimli petim vardı. O aynı şekilde. Abi nasıl yapacağız biz bu olayı? Yani buna birinin bir çözüm bulması şart. Ama bu çözüm nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Aynı şekilde şamanım da var.
Yani şimdi diyeceksin ki abi o zaman keşke hepsini aynı anda geçirseydin. Agacım hepsini aynı anda geçiremedim çünkü ıı, o kadar fazla epim yoktu. Yani ben yank kasıp yankla ep kuponu alıp onları dönüştürüyordum. Şimdi bu mantıkla bir kalp bir kalp çektiğimiz için ortalama olarak konuşuyorum. Yani yedi yüz seksen veya sekiz yüz küsürdü de. Ya elim alışmış hep şuna gidiyor. Neyse. Öyle bir anda yapamadık. Millet yüz kayıpla başlıyor eyvallah. Biz ona göre ayarladık kendimizi. Kapanacağı tarihi verseler de en azından veya bir af çıksa dese ki agalar on gün sonra tekrar kapanacak, mağdur olanlar ya serverlarına gitsin ya serverlarından gelsin ıvır zıvır. Biz de kendimizi ona göre ayarlayalım yani. Ben bunu söylemek istiyorum. Şimdi bu çarı inşallah zaten ya on tane dokuz tane diyelim beş kor alsak günlük kırk beş kor açarız. İşte bakalım ne kadar para getirecek. Yani işin bir de o tarafı var. Veya getirecek mi? Beraber denemiş oluruz. İşte geçen video attım. Metin keserek iki saatte otuz M para kasıyorsun. Abi değmez yani. iki saat verdiğimiz emeğe, çektiğimiz çileye değecek bir durum değil. Yani üç P'ye yakın çarımız var. Hadi G on da boş ver. P'de. Ona göre ayarlanmalı yani bir şeyler. Babala T V'nin şeyini izledim. Ee, kimdi? Muharrem İnce mi geldi en son? Galiba Muharrem İnce geldi. Onu izledim. Abi adam dersine bayağı çalışmış. Adamın biri siz bu derse çalışmadınız. Putin tanıyor musun diyor. Putin de zaten çıkıp Muharrem İnce'yi arıyordu. Ya bari bu kadar boş soru sormayın ya. Yazıktır ya. Bizim Cumhurbaşkanımız Rusya'nın Cumhur adayıyla tanışıyor mu? Cumhurbaşkanı adayıyla tanışmıyor. Putin niye oğlum bizim adamla tanışsın? Kafayı mı yedin ya? Böyle garip garip insanlar var aga. Bazen cidden yorum yapamıyoruz ve ben öldüm. Keskinlik güzel ya cidden. Fakir bedenseli dediğimiz şey bu olsa gerek. Hiç zevk vermiyor ama abi oynuyor çar.
E, bedensel de bitirdiler abi. Kurt geldi, bedenselden fazla vuruyor. O geldi, bedenselden daha dayanıklı. Öfke zarar. Bu oyunda abi kendine hani hem yararlı olup hem zararlı olan tek çar bedensel. Ciddi anlamda söylüyorum. Yani ne varsa bedensel çilesini çekiyor abi. Şu oyunda bir tane bedensel var şu son, son bir yıldan bakıyoruz. Adam düz on k on k falan atıyor. Hangi serverdaydı hatırlamıyorum. O hariç adam akıllı kaç tane bedensel var? V S'lik olarak örnek veriyorum. Yok. Yani boş işler bunlar. Bedensel bitti. Ki bu arada bedenseli çok seven biri olarak söylüyorum bunu. Yani tam benim karakterim. Çok fazla eşya taşıyormuşuz. Peki hocam. Öyle işte, tadımız kaçık kankalar bu server geçişleri. En azından bir on gün müddet verirsin. Ben diğer çarlarımı da bu çarın yanına getireyim. Yani tatlıya bağlayalım mevzuyu. Sen ne kankacığım artık otuz sekiz misin diye. Lütfen elli altmış ol da seni de aradan çıkartalım yeter. Kaç dakikadır kasıyorum onu da bilmiyorum ki ya. otuz üçken geldi, otuz sekiz oldu. Yani ellide bırakmayacağım. ellide E T P düşmüyor abi. Herkes diyor ki yok baba tapınağa götür halledersin. Yok onu yapar. Abi götürüyorum millet şeyde, e, katakompta beş dakikada beş koru bitiriyor. Ben yirmi beş otuz beş dakikada daha üçüncü kor falan anca bitmiş oluyor. Adam bana diyor ki sonra niye E T P yapmıyorsun? Aga otuz beş dakika sürüyor çünkü nasıl yapayım? Yani. Tamam otuz beş dakikada uğraşılır yapılır eyvallah da bir adam beş dakikada yapıyor, bir adam otuz beş dakikada. O biraz beni gıcık ediyor. Yani bizim de beş dakikada halletmemiz lazım. Daha bunu halledeceğiz. Sonra on tane savaşçıyı daha yetmiş beşe atacağız. Nasıl atacağız diye sor. Hiçbir fikrim yok. Nasıl atacağız de. Aha böyle atacağız ama onu biliyorum. Yani eğer yardım etmek isteyen kardeşlerim olursa her türlü ticaret pelerini, tecrübe yüzüğü, kat bileti, yagbi, artık aklınıza ne geliyorsa veya kasmak isteyen olur, gel kardeşim ben seni iki dakika kasayım diyen hayrına. Ben ona da varım. Yani kasmak isteyen kardeşlerim gelirse hiç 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 hayır demem yani böyle şeylere. Neyse bu kadar boş yeter. Şuradan da bakalım birkaç olacak, level atlayacak mı?
Yok, tek yok. Ben şunun bir X P'ye bakıp geliyorum hemen. Bunun X P altmış altı agalar. Bunda tecrübe yüzüğü var, bilgelik var. Ee, üste giden bilgelik de var. Her şey var. Bir tek Yagbi ile işte X P'li itemler yok. Abi onu da halledemedik yani. Yagbi falan filan çok pahalıydı o yengeçler mengeçler bizi bozdu. yüz elli şeyden aldık ama e, Uriel'den o var yani. Bugün bunu yirmi dört saatte kasmamız şart. Yani bir şekilde yetmiş beş olup artık yolcu yolunda gerek deyip indirmemiz lazım. En kötü altmış bir de olur yani. Bakalım nasıl yapacağız. Aga bunlar var diyeceğiniz bunlar şey ya bizim. Hmm, ismini söyle. Bir ara Emre'yle balık tuttuk ya, oradan kalan şeyler. Bunları da kullanacağım. Son zamanlara yakın böyle. Eğer altmış birden yukarı kasacaksak altmış beşte yetmişte falan basmayı düşünüyorum. Ki büyük ihtimal altmış birde bırakırım ben. Kulede kasalım diye. Çünkü hani şu şeyle hani yakbisiz falan filan yetmiş beşe atabilecek yürek bende yok. Ben hiçbir zaman yetmişten yetmiş beşi sevmedim zaten ya. İğrenç bir şey geliyor bana burada yetmişten yetmiş beşe. Keşke buranın bir üst varyasyonu daha, yani şimdi dördüncü kat olarak anlamayın da mesela sürgüne gidiyoruz ya. İsteyen yetmişten yetmiş beşe başka bir yerde daha kasabilsin yani bu örümcekler biraz şey geliyor bana. Bunaltıyor. Bilmiyorum, belki küçüklüğüm hep burada geçti, o yüzden de olabilir. Abi lisede arkadaşımı kasardım. Mehmet Tavlı diye. Çok selam olsun kardeşime. Şaman'la kasardım, o savaşçıydı. O bitti, dayımlarla girerdik. O bitti, Eren diye biraderi kasardım. O bitti, Burak diye adı lazım değil, Voldemort'u kasardık. Öyle yani. Kasa kasa artık insanı buradan bunalttılar. Ha, çok eşya taşıyorum. Okey. Şimdi mesela bu çardaki o ölecek. Şeyleri bekletiyorum. İsmini söyleyin. Hmm. Korları. Neden? Ninja da açacağım. Çünkü Ninja'nın altyapısı var. Bunu da açmak istemiyorum. Mesela bu da B X otomatik olarak. Hep bunlar bizi vurdu yani. Ne bunlar? Aa, hava kılıcı becerik de buldum. Aa, bu da güzel. Balık.
Şu pelerini de düzeltmeliler ya. Şu gerçekten tüm oda gelmeli. Bu da çok kötü bir durum. Şu kırk olsun gideceğim. Ee, belki elli gibi geri gelirim. Bilmiyorum kaç gibi geri gelirim. Yalan da söylemeyeyim. Çok konuşasım olursa <laughs> hızlı gelebiliriz. Bu video abi tamamen işte konuşmalı, sohbetli, muhabbetli. Yani şimdi Twitch yayını açardık ama benim ona bilgisayar kaldırmayacağı için bu arada kırk oldu. Şu slottan sonra belki kaparız. O yüzden bir şey diyemiyorum. Videolar boş geliyor diyen arkadaşlar var. Abi siz bir içerik söyleyin, beraber çekelim yani. Onda da bir sıkıntımız yok. Neyse. Çar kırk oldu. Ben biraz daha kasayım, geri geliyorum.